Güneşli günde esmer bakkal üstünde kırmızı Algida önlüğüyle içeri girdi. Bakkalın önündeki dondurma dolabının iki tarafından animasyon kollar uzandı. Üstünde bir şapka belirdi. Yolda tekerleklerin üstünde kaymaya başladı.
Hava çok sıcak olduğunda
Sıcaktan bunalmış genç bir çifte birer tane kornetto dondurma fırlattı. Keyifle dondurma yiyen çiftin etrafında renkli animasyon kalpler, baloncuklar ve kelebekler gezindi.
Algida çıkar karşına. Sen nerede, o orada.
Dondurma dolabı metro istasyonunda rayların üstünde giderken kumral bir gence bum bum çubuk dondurma fırlattı. Genç çikolata fındık kaplı dondurmayı ısırır ısırmaz mutlulukla dans etmeye başladı. Diğer yolcular da ellerinde farklı çeşitlerdeki dondurmalarla mutlu, enerjik dans ediyor.
Mutlu ol her ısırıkta. Sıradan anlar geride kalsın.
Balkonda can sıkıntısıyla oturan bir genç dondurma dolabını fırlattığı aile boyu kutu dondurmayı yakaladı. Arkadaşlarıyla bahçede keyifle yerlerken eğlenceli animasyonlar eşliğinde tatil moduna geçtiler.
Algida'yla yaz başlasın. Algida.
Dondurma dolabı asansörden indi, dondurma fırlatarak açık ofis çalışanlarının arasından geçti. Nagır sandviç dondurmadan bir ısırık alan kıvırcık saçlı kadın anında serinledi.
Al Algida. Mutluluk Algida'da. Al Algida.
Dondurma dolabı yüksek bir binanın çatısından aşağıya süzülürken sokağa çeşit çeşit dondurmalar yağdırdı. İnsanlar eğlenceli animasyonlar eşliğinde mutlulukla dondurma yiyor.
Algida. Her ısırıkla keyfi katla.
Dükkanın önüne dönen dondurma dolabının kolları ve şapkası kayboldu. Dışarı çıkan bakkal Twister, Forest sütlü buz dondurmayı hazla yerken gülen yüz emojileri eşlik etti. Kırmızı zeminde beyaz iç içe geçmiş iki kalp logosu altında beyaz büyük harflerle "Bir Algida herkese mutluluk verir" yazdı. Slogan gülümseyen bir dudak gibi iki ucundan yukarı kıvrıldı ve logo ile birlikte gülen yüz şeklini aldı.